Astroloji sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle her burcun cinsiyetiyle ilgili bahsedeceğim. Burçlarında cinsiyeti mi olur yahu diyenler olacaktır. Ama burada sizlerle beraber her burcun tek tek cinsiyetiyle ilgili konulardan bahsedeceğim. O zaman kendinizi keşfetme yolculuğuna daha da rahat çıkacaksınız. Özellikle de Güneş burcumuzu hepimizin bildiğini farz ediyorum. Güneş burcunuzun özel, önemli olmasıyla beraber tabii ki özellikle de haritanızın genel enerjisinden de tabii ki bahsediyoruz. Çünkü bizim haritalarımız genel perspektifte çok önemli. Sadece Güneş burcumuzdan ibaret değiliz. Yoksa biliyorsunuz ki bir ay boyunca o güneşin hangi burçtaysa doğduğu insanlar aynı karakter özelliklerine sahip olurdu, değil mi? Bu da çok mantık dışı bir kavram olurdu. Ama hepimizin haritası kendi yapışımında nedir? Parmak izimiz kadar değerli ve eşsiz bir kavramdır. O yüzden de bu astroloji sohbetleriyle beraber kendinizi tanıma yolculuğunuza çıktığınızda hem kendinizi keşfedeceksiniz hem de geliştirmek için de çaba da sarf etmiş olacaksınız. Özellikle de eril dişil kavramlarını çok fazla duymuşsunuzdur, değil mi? Eril dişil kavramları. Ah, bu ilişkileri özellikle de hani eril dişil kavramlar <laughs> yönetiyor gibi geliyor ya hepimize. İşte bu enerjilerde sizler de burcunuzun eril mi dişil mi olduğunu keşfederek hiç değilse burada dengelemek için çok da fazla çaba sarf edebilirsiniz ve ilişkilerinizi de bu sefer tabii dengeye sokup ya da daha uzun vadeli ya da hak ettiğinizi düşündüğünüz sevgi anlayışında yaşamak için de bir fırsat niteliğinde de olabilir. Özellikle haritalarınızın dizilimini biliyorsanız, yani Venüs burcunuzu, Mars burcunuzu, işte Plüton burcunuzu gibi gibi bunların hepsini biliyorsanız bunlar daha da değerli bir hale geliyor bize. Ne kadar ayrıntı o kadar sizin yaşamınızla ilgili detayı da bahsetmiş olacağız. Yoksa hani doğum tarihim net değil, aşağı yukarı sadece Güneş burcumu biliyorum gibi tabirler de olabilir. Buna bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Ama özellikle de doğum saatinizi bilmiyorsanız rektifikasyon analizi yaptırabilirsiniz. Bununla ilgili aşağıda açıklamalarda size bildirimde var. Artı YouTube kanalımda da rektifikasyonla ilgili birçok videom var ücretsiz bir şekilde, onları da izleyip doğum saatiyle ilgili bilgiler de alabilirsiniz. Şimdi her burcun kendine göre bir cinsiyeti var diye hitap etmiştim sizlere. Şimdi ilk önce burçları şu şekilde ayıracağım size. Su grubu ve toprak grubu elementler bazında bir ayıralım. Ondan sonrasında da bu ne demek istediğimi birazdan bahsedeceğim size. Eril dişil kavramları ne? Onu da detaylı bir şekilde bahsedeceğim sizlere. Şimdi element dağılımı nedir? Ondan da bahsedeyim. Şimdi bizler burçları ne kole, hani normal şartlarda işte Oğlak burcu, Kova burcu diye algılıyoruz ya.
Bununla beraber daha geniş perspektifte, hani biraz daha kuş bakışı, bakma potansiyelinden bahsediyorum size. Öyle bir enerjide bunları bir gruba ayırıyoruz. O şekilde düşünün. Şimdi toprak gruplarıyla başlayayım. Siz hangi gruptaysanız onların enerjisini bir not edin. Ondan sonra eril misiniz, dişil misiniz? Onun daha yoğun olduğu bir harita dizilimine sahipsiniz. Hangi özelliklere dikkat etmeniz gerekiyorsa onları kendinize geliştirebilirsiniz. Şöyle ki özellikle de toprak grubundan başlıyorum. Oğlaklar, başaklar ve tabii ki boğalar. Bu üç tane burcumuz toprak grubudur arkadaşlar. Sonrasında su grubunu açıklayayım size. Su grubu yengeçler, akrepler ve balıklar arkadaşlar. Bunlar bu iki grupta, toprak grubu ve su grubu dediğim bu iki grup dişil enerjilere sahiptir. Bakın dişil enerjilere sahiptir. Birazdan dişil enerjileri anlatacağım size. Şimdi bir de eril enerjileri sayacağım şimdi sizlere. Eril enerjilerde ilk önce hava grubunu sayıyorum sizlere. Kovalar, ikizler ve onunla beraber teraziler. Bu üç tane burcumuz da hava elementine sahiptir. Bu element dağılımları ile ilgili size ayrı video yapacağım. Hiç merak etmeyin. Olur mu arkadaşlar? Sonrasında bir de ateş elementimiz var. Koçlar, yaylar ve aslanlar. Sizler de eril enerjiye sahip burçlarsınız demek istiyor. Yani hava grubu ve ateş grubu eril enerjiye sahiptir. Toprak grubu ve su grubu ise dişil enerjiye sahiptir. O zaman eril ve dişil kavramları ne demek? Biraz da ondan bahsedeyim sizlere. Şimdi eril enerjiniz haritanızda yüksekse, ama şurada bir parantez açmak istiyorum. Şimdi mesela Güneş burcunuz dişil enerjiye sahipse veya da gezegenlerinizin dizilimi eril enerjiye sahipse burada bir denge de söz konusu olabiliyor. Veya da tamamen dengesiz bir halde de olabiliyor. O yüzden de bu eril ve dişil kavramlarını ona göre dinlerseniz de çok faydalı olacağını düşünüyorum sizlere. Eril enerjilerin özellikleri, aksiyon almayı severler arkadaşlar. Bakın hemen atağa geçerler, konuşurlar, iletişime geçerler ve bundan da hiçbir zaman cesaretsiz davranmazlar. Ataktırlar, azimlidirler, girişken yapıya sahiptirler, yaratıcı kuvveti de fazlasıyla vardır. Ama bu yaratıcılığı daha fazla öncü ve ilk olmakla ilgili konularda gösterir. Ve aksiyon almaktan da hiç çekinmezler. Yani kafasına koyduğunu yapan bir enerjiden bahsediyorum. İlişkiler bağlamında tabii ki küçücük bir örnek vereceğim sizlere. Mesela birisini gördü, hoşuna gitti ve tanımak istedi. Eril enerjiniz yüksekse kadın veya erkek hiç fark etmeksizin hemen aksiyona geçersiniz ve onunla tanışmak için çaba sarf edersiniz demektir. Hatta ilk teklif edenler de eril enerjiye sahip kişilerdir. Hatta kadın veya erkek hiç fark etmeksizin ilk evlilik teklifini eril enerjilerinde yaptığını çok fazlasıyla söyleyebiliriz.
Sonrasında bu eril enerjilerin yine tutumlarından bir tanesi de kendi o cesaretini, azmini gösterirken de kendine o özgüveni de fazlasıyla sağlayan bir etkidir. Yani bireysel eğilimleri daha yoğun bir şekilde yaşayan kişidir. Şimdi burada bir fazlalıktan bahsedeceğim size. Eril enerjiniz çok güçlüyse ve çok yoğun bir şekilde yaşıyorsanız, haritanızda dişil enerjileriniz çok azsa, o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Hani biraz önce söyledim ya, bireysel eğilimleriniz çok fazla oluyor. O zaman da şimdi hem ilişki isteyip hem sadece bireysel davranmak o zaman ilişkideki dengeyi bozan etkenlerden oluyor. Ondan dolayı da ne yapmak gerekiyor? Eril enerjiniz yüksekse her şeyi ben yaparım, her şeyi ben başarırım, her şeyde ben bireyselim diye hitap ettiğinizde, tek başıma da kalırım dediğinizde, kadın veya erkek olun hiç fark etmeksizin tek başına kalmak istiyorsunuz ya, işte evren size diyor ki o zaman tek başına kalmak istiyorsan, sen bireysel olarak her şeyde çok rahatsan, kendine özgür bir şekilde hitap ediyorsan ve onunla beraber de özgür davranmak istiyorsan, kimseye sorumluluk almadan rahatlıkla davranmak istiyorsan, ayağını da herhangi bir pranga geçirmek istemiyorsan, işte o zaman yalnız kalmaya da mahkumsun diye de bu isteği ve arzuyu çok fazlasıyla öne ve realiteye de getirmiş oluyor. O yüzden de burada bu konuda da kendimize dikkat etmemiz gereken noktayı da söylemek istiyorum. O yüzden de hani eril enerjisi yüksek biriyseniz, mesela kadınlardan bahsedelim. Kadının bir tanesi eril enerjisi yüksek olsun. O zaman ilişkilerde ne olacak? Her şeyi ben yaparım. Her şeyi ben teklif ederim. Her yere ben beraber, hani ben partnerimi alır, çekiştiririm, götürürüm diye eğilim yaptığınızda, ama kadınların kendi doğasında da hani bir naiflik, hani bir karşıdan bekleme eğilimi vardır ya, o zaman tam tersi enerjilere dönüşüyor. Hem bir taraftan bekleyen bir etki ama her tarafta da ben yaparım, ben yaparım edasına bürünmüş bir enerjiye dönüşmüş oluyor. O zaman da sistemde diyor ki sen her şeyi tek başına yapabiliyorsan buyur buyur hadi bakalım buyur buradan yap, tek başına yapabilirsin diye evren bu şekilde de bize hitap edebiliyor. Ondan dolayı burada dengelemek çok önemli. Yani eril enerjiniz çok yüksekse ben her şeyi yaparım, tek başıma da kalırım dediğinizde işte orada tek başına kalmak istemiyorsanız o dengeyi sağlamak çok önemli. Dişil enerjilerinizin de öne çıkması çok önemli. O zaman dişil enerjiler ne demek? Biraz ondan bahsedeyim. Az önce söylemiştim. Dişil enerjiler su grubunuz varsa veya da su grubunda gezegenleriniz yoğunsa veya da toprak gezegenleriniz daha da fazlaysa burçlarda, bunlar o zaman ne oluyor? Bu etkiler size dişil enerjilerinizin yüksek olduğunu gösteriyor. Dişil enerji aksiyon almayı sevmez. Konfor alanından hiç de kalkmayı istemez. Ondan dolayı da hep bir karşı taraftan bekler her şeyi. Cesareti o kadar eril enerji kadar kuvvetli olmadığından dolayı hep böyle bir çekinge, temkinli olma potansiyeli çok daha fazladır. Yani karşıdan aksiyon bekleyecektir. O yüzden de dişil enerjiniz yüksekse genellikle hep karşı taraf teklif etsin, karşı taraf bana adım atsın, karşı taraf bana işte mesela küstüm e, ama karşı taraf bana hani e, <laughs> sevgisini göstersin, romantizmi karşı taraf göstersin diye diye böyle sürekli karşı taraftan bekleyen bir enerjiye de dönüşebilir. Dişil enerjiniz yine yüksekse yaratıcı kabiliyetleriniz çok yüksek. Ondan dolayı da sanatsal eğilimleriniz de, hassasiyetiniz de, merhametiniz de, şefkatiniz de o oranda artış da gösterebiliyor. Artı bir şekilde yine dişil enerjileriniz yüksekse şunu da unutmayın arkadaşlar. Bu şunu da getirebiliyor. Hayata karşı veya da insanlara karşı saçınızı süpürge etme potansiyelini de getiriyor. Çünkü sorumluluk alma bilinci çok kuvvetlidir. O yüzden de sürekli sorumluluk almaktan bu sefer de ne yapıyorsunuz? Hayata ben demeyi bilemiyorsunuz. Sürekli biz, sürekli karşı taraf, sürekli empati yapma içgüdüsü fazla hissettiğinizden dolayı saçınızı karşı tarafa sürekli süpürge ederek sevginizi gösterme eğilimi oluyor. Ama biliyorsunuz ki alma verme dengesini kurmamız gerekiyor ya sistemde. Ondan dolayı da siz her şeyi bu sefer ben saçımı süpürge ederim, ben uğraşırım, halının altına pislikleri ben süpürürüm, ben görmezden gelirim dediğiniz anda işte dişil enerjilerinizin yüksek olduğundan dolayıdır. Yani karşı tarafa fazla fedakarlık yapıyorsanız, fazla hassasiyet gösteriyorsanız, fazla özverilerde bulunuyorsanız bu sizin dişil enerjilerinizin yüksek olduğunu gösterir. E o zaman ne olacak? O zaman yine siz karşı taraf tarafından bu sefer de ne olacaksınız? Ne de olsa bana geliyor, ne de olsa beni seviyor, ne de olsa ben ne yaparsam yapayım, ister aldatayım, ister ona işte yalan söyleyeyim, ister dolandırayım, fark etmez. Eninde sonunda bana geliyor. Yani biraz tabiri caizse çantada keklik olarak görüyor. E o zaman da ne oluyor? Siz sürekli, sürekli bekleyen taraf, siz sürekli ondan sevgi dilenen taraf haline gelebiliyorsunuz. E bu enerjiler sizi bir yerde tüketmiş olmuyor mu? Tabii ki tüketiyor. Çünkü fazlasını verdiğiniz için, kendi kul hakkınıza da girdiğiniz için bu sefer de sistem size diyor ki biraz da kendini düşünmeyi öğren. E o zaman ne oluyor? Karşı tarafa da sürekli bencil insanları getirebiliyor. Çünkü siz kendinizi düşünmediğiniz için Yaradan da tabii ki ilahi sistemde de enerjiler nasıl çalışıyor arkadaşlar? Biz kendimizi düşünmezsek bize kendimizi düşündürtecek Veya da tabiri caizse burnumuzu sürttürecek olaylar yaşatıyor. Biz çünkü normal şekilde böyle güllük gülistanlık ve olumlu olaylardan pek ders çıkartamıyoruz. Maalesef ki sistemde yerimiz veya da bizim o nefsimizle mücadelemizdeki en büyük etkenlerden bir tanesi bu. Ondan dolayı da ne yapıyoruz? Biz daha biraz böyle zorlu ve mücadeleci yapımızı ortaya çıkarttığımızda bir şeyleri ders ve alıyoruz ve ondan sonrasında akıllanma eğilimine giriyoruz. O da bir zaman gerektiriyor tabii ki. Çocukluğumuzdan bu yana alışkanlıklarımız, adımlarımız, yani çocukluğunuzdan bu yana sürekli ailenize karşı merhametli davranıyorsanız, ailenize karşı sürekli sorumluluk bilinciniz varsa, sürekli siz saçınızı süpürge ediyorsanız, ileriki yaşamlarda ailenizden kopsanız bile, kendi çekirdek ailenizi kursanız bile aynı enerji devam ediyor. Çünkü karakter öyle, hani can çıksa da huy çıkmıyor arkadaşlar. Ondan dolayı bu karakter bizi kendi çekirdek ailemizi kursak bile aynı şekilde devam ediyor. İlişkilerde, kariyer hayatınızda aynı eğilimleri yine gösterme potansiyeline sahip oluyoruz. O yüzden de benim size burada tavsiyelerimden bir tanesi eril ve dişil yönlerimizi ne yapacağız? O cinsiyet konuları işte burada çok önemli oluyor. O yüzden de kendi doğum haritanızı araştırırken ya da profesyonel birilerinden destek aldığınızda ne yapacaksınız? Eril dişil yönlerinizi geliştirmek anlamında ya da ben hani eril dişil yönlerimi bilmiyorum ama şu özellikler bende daha fazla, demek ki ben burada bunları düzeltmem gerekiyor diye bunları da düşünebilirsiniz. Bunlarla ilgili YouTube kanalımda yine eril dişil meditasyonlarımız var. Ücretsiz bir şekilde bulabilirsiniz. Onları da her zaman söylüyorum arkadaşlar, yirmi bir günlük çalışmalar yapmanız çok faydalı. Neden yirmi bir gün? Onu da bahsedeyim. Bizim şu kafamızda nöronlarımız var. O nöronların birbirine bağlanabilmesi ve olumlu düşünceleri çekebilmemiz veya da sürekli nöronlar şöyle çalışıyor arkadaşlar. Eğer olumsuzu sürekli düşünürseniz olumlu tarafı maalesef azaltmış oluyorsunuz. Ondan dolayı da sürekli olumsuza odaklı bir halimiz var oluyor. E o zaman da ne oluyor? Sürekli olumsuzu düşünürsek ne olacak? Hayatımızda sürekli olumsuzlukları, kıtlıkları, sevgisizliği veya da işte diğer negatif enerjileri çekmiş oluyoruz. O yüzden o nöronların birbirine bağlanıp daha olumlu enerjileri çekebilmemiz anlamında sürekli tetikte bırakmamız gerekiyor. O yüzden de hangi çalışmayı yaparsanız yapın, özellikle ilk önce yirmi bir gün, sonrasında uzatabilirsiniz kırk gün. Ya da bu enerjiler, özellikle de eril dişil kavramlarıyla ilgili konular haritanızda var olan enerjiler. Yani sizi var eden enerjiler. O yüzden de son nefesimizi verene kadar bu enerjiler bizimle beraber gitmeye devam edecek. Ama biz kendimizi geliştirdik, buna niyet ettik, adım attık, meditasyonlarımızı yaptık veya bununla beraber birçok teknikler de var. Onları uyguladık diye farz edelim.
Ama onunla beraber doğum haritamız yine bizimle beraber devam ettiği için ara ara ve sık sık özellikle de ilişkileriniz dengede gitmediği anlarda bu çalışmaları yapmanız yine faydalı olacaktır. Mesela ilişkiler derken anne baba ilişkisinden tutun kendi çocuğumuza ilişkiye kadar ya da partner ilişkisine kadar hepsini de alabilirsiniz. Hiç fark eden bir şey yok. O yüzden de ilişkiler deyince sadece partner aklınıza gelmesin lütfen. O yüzden de ne yapacaksınız? Anne babayla çatışma yaşıyorsanız yine eril dişil dengesiyle ilgili meditasyonlar yapabilirsiniz. Veya da çocuğunuzla ilgili konularda bir türlü iletişim kuramadığınızı düşünüyorsanız yine burada da bu enerjilerde de neyi yapmanız gerekiyor? En güzel şey yine meditasyonlarınızı yapmanız gerekiyor. Burada şunu da asla unutmayın arkadaşlar. Şunun, hani tabii ki doğum haritamızın bizim genel etkileri çok önemli diye hitap ediyorum ya. Hepsi de birbirine zincirleme bir şekilde fazlasıyla etkin bir şekildedir. Onu unutmayalım, olur mu? Yani biz kariyer hayatımızda bir tıkanıklık yaşıyorsak, kariyer hayatımızda bir problem yaşıyorsak bunun alt benliğinde doğum haritamızın tabii ki enerjilerine bağlı olarak belki de babayla ilgili problemlerimiz, babayla olan sevgisizliğimiz, babayla olan saygısızlığımız, birbirimize karşı etkileşimimiz o kariyerle ilgili tıkanıklıkları da yaratabiliyor. Ondan dolayı da burada en temelde hangi problem varsa onu bir kere keşfetmeniz gerekiyor. Yani babayla ilgili bir problemi aslında çözdüğünüzde aynı şey nereye gidecek? Sirayet edecek kariyerinize. Yani babayla ilgili problemleri çözdüğünüz anda kariyerinizde de açılma, fırsatlar veya da ilerleme gibi durumları, şansı görme ihtimalinizi yükseltmiş olacaksınız. O yüzden de bir şeyi şifalandırırken sadece ben annemle işte sevgi bağımı güçlendirdim ya da anneyle ilgili e, anne karnı şifası çalışması yaptım dediğinizde sadece anneyle etkileşiminizi şifalandırmıyorsunuz. Ya da eril dişil dengesini sağladım, ben partnerle ilgili konularımı düzelttim diye düşünmenize gerek yok. Bu sizin bolluk ve bereketinizi sağlayabilecek veya da hayatınıza karşı dediğim gibi ilişkiler anlamında her nevi türlü ilişkileri de düzenleyebilecek etkiye de sahip oluyor. O yüzden de ne yapacaksınız? Şimdi kendi doğum haritanızdaki eril yanlarınız mı güçlü, dişil yanlarınız mı güçlü? Onları keşfedip ya da dengeliyse zaten muhteşem. Onu söyleyeyim. Dengeliyse en güzeli bu şekilde. Dengeliyse neler oluyor onu da bahsedeyim o zaman sizlere. Dengeliyse yeri geldiğinde adım atabilen, yeri geldiğinde de karşıdan adım bekleyen bir hal olma ihtimalini doğuruyor o zaman. O yüzden de hani mesela ben bir adım gittim, Partnerime bir adım da onun gelmesini beklerim. O zaman işte bu eril dişil yönleriniz çok daha rayında gider ve uzun vadeli ilişkileri de çekmiş olursunuz. Ama ilişkileriniz kısa vadeli ise, sürekli aldanma, aldatılma yaşıyorsanız, sürekli kısmetinizin kapandığını düşünüyorsanız veya da hep yalnız kaldığınızı ve bir türlü kimseyle bağdaşamadığınızı, kafanızın kimseyle uyum sağlamadığını düşünüyorsanız işte burada dengesizlik var demektir. O yüzden de bu dengeyi yapabilmek anlamında ilk önce haritanızı keşfetmeniz, hangi burçların daha fazla ön planda olduğunu bilmeniz, ondan sonrasında da işte bu eril dişille ilgili meditasyonlar veya da diğer çalışmaları da yapabilirsiniz. Bilinçaltı teknikleri sınırsız, sonsuz. Hangisinden şifa isterseniz oradan gelsin. İlahi sistemde siz şifaya niyetlenin. Ondan sonra zaten karşılığını buluyorsunuz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bu yayınlarımız devam edecek. Astroloji sohbetlerimiz devam edecek. Kendinize iyi bakın. İyi yıllar diliyorum.